Takvimler yine bin dokuz yüz altmışları göstermekte. Günümüzden altmış sene önce. Dilek olay, dile kolay. İnanılmaz bir rakam. altmış yıl önce, yani altmış küsür sene önce benim çocukluğumda, benim gençlik yıllarımda Fatih Evlendirme Dairesi diye bir bina vardı. Şuralardaydı. Buralarda insanlar en mutlu anlarını paylaşıyorlardı. Burada insanlar evleniyorlar ve farklı bir boyuta geçiyorlardı. Hatta Çiçek Abbas'ta Şener Şen İlyas Salman'ın sevdiği kızla evlenir. Evlenirken tam memurun evet mi hayır mı sorusunu sorduğu zaman İlyas Salman arkadaşlarıyla Ayşen Gruda'yla salonu basar, gelini kaçırırlar. İşte o sahnenin, Abbas filmindeki o sahnenin çekildiği yer, muhtemelen arabaların park ettiği yerlerde, şuralarda bir yerlerdeydi. Burası evlendirme dairesi. Ama fakat lakin altmışlı yıllarda bu Fatih Evlendirme Dairesi'nin olduğu yerde, yani benim şu an içinde gezdiğim binada, burada bir bina var ve ben bu binanın içinde gezmekteyim. Bir ev vardı. Hatta birkaç ev vardı. İkişer katlı, üçer katlı apartmanlar buraları kapatıyorlardı. Belediyenin yapmış olduğu istimlak çalışması kapsamında bu meydandaki bu evler yıkıldı. Yerine Fatih Belediyesi kapsamında evlendirme dairesi yapıldı. on sene önce, takriben on on beş sene önce evlendirme dairesi de yıkıldı. Şu an görmüş olduğumuz meydan yapıldı. Bu meydan güzel bir meydan ve bu meydan Şehzadebaşı Meydanı olarak kullanılmaktadır. Tam karşımızda elimle gösterdiğim yerde on sekiz Sekbanlar kabristanı bulunmaktadır. Peki ne anlama geliyor on sekiz Sekbanlar kabristanı? Dostlar, biz bu şehri tırnaklarımızla kazıya kazıya aldık. Biz bu şehri birileri bize lütfederek vermedi. altı Nisan bin dört yüz elli üç ile yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı gününe kadar süren tam elli üç günlük bir sefer, muhasara ve fetih harekatı sonucunda bu şehre girdik. Fakat Surlar aşıldı. Osmanlı askeri surlardan İstanbul'a girdi ama İstanbul henüz alınmadı. Sokak sokak, cadde cadde, meydan meydan Roma halkı, İstanbul halkı, Konstantinopol halkı bir kahramanlık hikayesi yazdı ve şehirlerini almaya çalışan Osmanlı askerine karşı geldi ve sokaklarda gerilla savaşları yapıldı. Bu yüzden biz yirmi dokuz Mayıs günü surları açtıktan sonra şehir içinde şehitler verdik. Fatih'te, Unkapanı'nda, Çapa'da, Cerrahpaşa'da, Yedikule'de, Kumkapı'da, Şehzadebaşı'nda, sokaklar arasında Fetih Şehitliği bulunmaktadır. Can kurtaran denilen bölgenin sokaklarının arasında Fetih Şehitliği'nin bulunması bizim bu şehrin parasını vererek aldığımızı göstermektedir. Bu şehitler bin dört yüz elli üçte bitmedi. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İngilizler bu şehri işgal ettiğinde bir jandarma karakolunu bastılar. Yatakhanelerinde, yataklarında uyuyan Osmanlı askerlerini uyku halinde şehit ettiler. Bu şehir kanla alındı. Bu şehir kanla yazıldı. İşte Osmanlı zamanında on sekiz Sekbanlar adı verilen bu bölgede biz şehitler verdik. Her tarafta şehitler var ve bu şehitler toplandı. on sekiz tane şehit bir yere konuldu. İşte orası da arkamda görmüş olduğunuz kabristandır. Ve bu şehitler on sekiz Sekban askeri olduğu için bu mezarlığa da on sekiz Sekbanlar Mezarlığı ya da on sekiz Sekbanlar Kabristanı adı verilir. Hemen yanında bir cami var. Ne kadar müthiş, ne kadar güzel bir hikayesi var. Bu hikayeye göre bu şehrin en küçük, bu ülkenin de en büyük isimli camisi bu camidir. Şimdi önüne geçelim ve önünden adını okuyalım. Şu kadarcık bir caminin adı Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Hacı Mustafa Efendi, on sekiz Sekbanlar Camii. Şu an dostlar arkamda Türkiye'nin en uzun isimli camisini görüyorsunuz. En küçük ama en uzun isimli camisi. Yolunuz İstanbul'a, Fatih'e, Şehzadebaşı bölgesine düştüğünde mutlaka on sekiz Sekbanlar Kabristanı'nı, Türkiye'nin en uzun ama en küçük camisini, Türkiye'nin en uzun isimli ama en küçük camisini görün. Bu arada fotoğrafa geçelim mi? Fotoğraf altmışlı yıllara ait ve fotoğrafın açısı için dönüyorum. Arkamda Hacı Mustafa Efendi'nin minaresi. Minarenin önünde evler. Fotoğrafta da minarenin önünde evler bulunmakta. Bu evler yıkıldı, nikah dairesi yapıldı. Nikah dairesi yıkıldı, meydan yapıldı. Şehrin hafızası ne kadar da dolu, şehire ne kadar da çok yatırım yapılmış. Bugün görüntü budur. iki bin yirmi iki yılında görüntü martılarıyla, kuşlarıyla, insanlarıyla budur. altmış sene önce bin dokuz yüz altmışlı yıllarda harabe ve belki de nikah salonu yapmak için belediye tarafından istimlak edilmesinden dolayı terk edilip yıkılmak üzere olan evler de tam olarak şu karganın durduğu yerde bulunmaktadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.